Sevgili YouTube ailem, hepinizi Çanakkale, Yenice, Karadoru köyünden sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Değerli izleyicilerim, bugün Kaz Dağları'nın en güzel köylerinden bir tanesi olan Karadoru köyündeyiz. Bugün gerçekten altı yüz elli rakımda Kaz Dağları manzaralı muhteşem bir köydeyiz. Karadoru köyündeyiz. Değerli izleyicilerim, burada çok güzel altı yüz altmış dört metre kare müstakil bir imarlı arsamız var. Bunun içerisinde iki artı bir kerpiç kargir evimiz var değerli izleyicilerim. Yani tapuda kargir ev diye geçiyor. altı yüz altmış dört metrekare çok güzel manzaralı, inanılmaz güzel bir tabiat manzarası var. Birazdan tarlamız, birazdan evimizde olacağız, arsamızda olacağız. Arsamıza buradan çok rahat gidebilirsiniz. Yaklaşık buradan yirmi metre ileride muhteşem manzaralı bir yer. Değerli izleyicilerim, gelin Kaz Dağları'na, gelin siz de doğayla iç içe yaşayın.
Karadoru köyüne gelin. Karadoru köyünün muhteşem coğrafyasına gelin ve burada siz de muhteşem köy hayatını yaşayın. Şimdi buyurun, altı yüz altmış dört metrekare müstakil arsamıza geldik. İçinde tarihi bir ev var. Kargir ev. Gerçekten çok güzel. Yani burası, bu evi yıkıp yeniden çok güzel bir ev yapabilirsiniz değerli izleyicilerim. Burası gerçekten doğanın en güzel örneklerini yaşayabileceğiniz bir köy. Burası Kaz Dağları'nın içerisinde. Burası altı yüz elli rakımda harika bir köy. Aynen bizim Giresun'a benziyor. Karadeniz coğrafyasının iklimini burada yaşayabilirsiniz. Mükemmel bir yer değerli izleyicilerim. Şu anda bahçemizin, arsamızın içerisindeyiz. Arsamız altı yüz altmış dört metrekare. Hemen şurada görmüş olduğunuz gibi kerpiç bir ev var. Gerçekten tarihi bir ev. Virane olmuş bu evimiz. Biz bu evi satın aldık. Şimdi bu evimizi satıyoruz. Neden satıyoruz? Çünkü İstanbul'dan, büyük şehirlerden sizi kurtarmak istiyoruz. Sizi muhteşem köy hayatına davet ediyoruz. Sizi sağlığa davet ediyoruz. Sizi, e, bu güzel manzaraya davet ediyoruz. Yerimiz şu anda tam yerimizin içerisindeyiz. Hemen şurada görmüş olduğunuz gibi şu kulübe de bizim. Yerimiz burada böyle devam ediyor. Görüyor musunuz şu manzarayı? Evet. Giresun Sis Dağı burada. Kümbet Yaylası burada. Uzungöl burada. Değerli izleyicilerim, Ayder burada. O kadar güzel bir yer ki inanın sadece burada şu anda bir kemençe eksik. Böyle oynayasım geliyor. Canlandım. Gerçekten çok güzel bir yer. Müstakil bir yer. Elektrik sorunu yok. Su sorunu yok. Sadece şu tarihi kerpiç evimizi yıkıp yeniden yapacaksınız. Manzara müthiş. Biga'ya on yedi kilometre, Yenice'ye on yedi kilometre ve değerli izleyicilerim tarihi Kaplıca'ya, kırk geçit kaplıcasına altı kilometre mesafede mükemmel bir köy. Çok güzel bir köy. Evimiz de hemen şurada, e, kerpiç ev tabii ki yıkılmış, virane olmuş. Bu evi gelin siz alın. Bu arsamızı altı yüz altmış dört metrekare olan arsamızı alın değerli izleyicilerim ve buradan yepyeni bir ev yaparak bu coğrafyada yaşayın. Şu taşları görüyor musunuz? Evet. yüz yıllık tarihi taşlar burada temelini, temeli taş duvarlarla örülü ve kerpiç evimiz de burada. Evet. Burada bir antika bir kapımız var böyle. Tarihi.
Evet, yetmiş beş numaraymış. Şimdi sevgili ziyaretçilerim, sizi neden buraya davet ediyorum biliyor musunuz? En güzel yatırım topraktır. Geleceğinize, çocuklarınıza en güzel yatırımı toprakla yapabilirsiniz. Gelin siz de Çanakkale'mizin, şehitler diyarımızın bu en güzel ilçelerinden bir tanesi olan Yenice'ye, Karadoru köyüne, bu coğrafyaya gelin, burada yaşayın. İçerisinde kiraz ağacı var, şeftali var, ceviz ağacı var. Birçok ağaçlar da var içerisinde. Köyün merkezinde çok güzel bir yer, harika bir yer. Değerli izleyicilerim, Ergin Gayrimenkul olarak bundan sonra hep sizle beraber olacağız. Uzun dönem bir sağlık süreci yaşadım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Beni yalnız bırakmadınız, hastaneye geldiniz, telefonlar kilitlendi. Gerçekten benim için çok kıymetlisiniz. Ben buradan yurt dışından beni takip eden, yurt içinden beni takip eden tüm müşterilerime, tüm abonelerime, tüm takipçilerime sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Ve diyorum ki ha bu Karadenizli uşak size kurban olsun. Gelin ha bu Giresun Karadeniz coğrafyasına benzeyen, Trabzon'a benzeyen, Rize'ye benzeyen bu coğrafyada bu Kaz Dağları'nın en güzel köyünü, en güzel evini, en güzel arsasını alın. Siz de doğayla iç içe yaşayın. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli izleyicilerim.